Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım var yanımda. Ee, yazışıyoruz öyle. Ormanda 99 gece çekeceğiz. Dur video başladı. Ee, arkadaşlar biz hemen başlayalım o zaman. Ayşem e olmadan. Yani bu... <laughs> Yani ilk defa değil de bir kere daha çekmiştim Ormanda 99 gece. Yani bu ikinci video olacak. Dur mikrofonumu yanıma koyayım şöyle. Aynen böyle daha çok sesim gelir. Bu arada arkadaşlar, şey diyeceğim. Biz hala sanırım şey olamadık. 680. Aynen like atın diyor. Evet. Evet. Oley. Cık. Arkadaşlar. E, Şurayı şurada da kapı. da doldurayım. E, bir de dün çok kötü bir facia yaşandı. Yanımda yayındaki şahıs vardı. Ben ormanda 99 gece oynuyorduk. E, sonra o kadar ilerledik ki. Oyunu bitirmemize çok az kalmıştı. Ama ne oldu biliyor musunuz? O aç pardon ben açlıktan öldüm. O da ayıya öldü. Aynen öyle. Sonra da bilgisayarım ne oldu? Boş edin onu. Var gece oldu abi. O da çok kötü. Ya şuraya da koyayım şunu Bir tane Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalı da size söyleyebilirim. Oha ne yaptım be abi. Dur lan sansürledi. <laughs> Evet bu arada doğru söylüyor. Ya Senin kanalım var ya. Onu söyleyeyim sana abone olurlar. Arkadaşlar ee, Arkadaşımın dediği gibi Abone olup like atmayı unutmayın Evet görüyorsunuz Arkadaşımın kanalı Abone olun Abone olun Neyse ben tavşan kesme tavşan kesmeye gidiyorum. Tavşan ayağını alabilir miyim? Hadi lütfen, lütfen, lütfen. Öl, öl. Yes. Tüccar gelmiş bu arada. Hemen şöyle ayağımızı koyalım. Şöyle. Ben iyi balta alacağım. Yani. Kurt kökü mü? Onu da alabilir miyim son saniye? Hadi bakalım kurt. E, sandık var şurada. Onu da açarız. Bir sakin olun hemen. Sonra yorumlara çatlamayın. Ben ne yaptım böyle? Bir <laughs> bandaj çıktı. <laughs> Ölmeyin bandajımı harcamak istemiyorum. Ölmeyin dediğim bir arkadaşım var zaten. Kurt göremiyorum. Şurada var. Minik bir şöyle. <laughs> Adam bana neredeyse vuramadı ya. O sırada canım. Neyse. o oh, çocuğun yerini bulduk. Kanka. Oha çocuğun yerini buldum. Bir saniye. şey diyeceğim. Çocuğun yerini buldum. Çocuğun yerinde yer. Nerede lan bizim kamp yeri? Çocuğun Tamam gel. Oh arkadaşlar eğer bu videoya 3 like gelirse aynen öyle sadece 3 like. Hari, haritadan bak çıkarabilir miyiz? Tekrar tekrar gelin lütfen. 5 tane kurt öldüreceğiz. Ölsen de bir sıkıntı olmaz kendine. Oha! Oha dur ölmeyelim ölmeyelim. Ölmeyelim. Bir saniye. Şu aldım kaçtım. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Ne no problem abi şu an. Heyecanlandıracağım. Hayır. Arkadaşlar demek ki neymiş? Oyuna başladığımız anda çocuk kurtarılmazmış Biz de sıkıntı olmaz. Ya Roblox her şeyde sansürlüyor ha. Ayıp ediyorsun. Baba baba. Tutucu radyo. Şöyle attım. Ne yapabiliriz radyo ile? Hmm. Kudumuzu keselim o zaman. Ya garip gelip sesler geliyor. Allah'ım ne yapayım yarısın. baba. bam bam. de Artık yeni tezgahımız olacak ya yes, nasıl Ha ben şeyi mi almışım? odumu şuraya atsın. Şuraya atsın. Şuraya bir tane aldım. Hayır, onu ben alacağım ha. Az zaten burada bir tane aldım varmış. Bu. Ee, şu morselleri pişirelim öyle atalım. Şu taşı şey zannettim ya Et elimde kaldı. Aa durma ben çok acıkmışım haberim yok hala. Tamam. Üçüncü gündeyiz. Ve ikimize de fener almaya gidiyorum. Aa burada neler varmış. Ya tavşan yüzünden az önce ben alamadım bu o kamerayı. Ayıp ettim tavşan. Yukarı. Nerede? Aha. Zehirli mızrağı almaya gidiyorum. Tabi gebermeden alabilirsem iyi olacak. Tamam o zehirli mızrak şuraya meyilli. lütfen. Yalamayacağım kardeş. Yalamayacağım beni sana. Oğlum. Minicik. Ölüyor mu? Zihli mi? Sakın. Dur. Dur. Ölcen gitme. Ölcen ölcen. Aha tamam. Kral ya. Ya kral adam ya. Eyvah. Eyvah ben ölüyorum ben ölüyorum ben olaydan kaçayım Oğlum adam ne yaptı Ben <laughs> şunları yanlıştırıyorum Adam beklediğimden iyi çıktı Sıkıcım geçirmesini öğrenme Düşünsenize kayıt kapılıymış ya yani. Ben boşu boşuna Allah. Yani nereye gitti? Harita daha hiç büyümedi. Biliyorum. Ama şimdi büyüyecek işte. Ben video editleyemediğim için kendi ağzımla editliyorum diye Ben veriyorum ben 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 beri ben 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 berbem ben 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 Yemek kulemi sömüreyim. Hadi bakalım. Oğlum. Kaç santim uzak? Sakın. Öleceğim. Öleceğim. Sana öleceğim. Demiştim. ben niye bunları bırakıyorum şey yapsana ya kafa ya <laughs> ne dedim lan ben son bir tane oldun veya iki tane yani şunlardan iki tane lazım sana bunu Dökün bizimki ne ara sandık açtı ya hayatımda yaşadığım en az gelişimdi bu ya oyundaki tamam bitti abi Tamam. genişledi. Şuna şöyle iyi bilemeyeyim. Eee. Ne oldu Eee. Sandık yok mu ya? Bir tane sandık var. Haritayı çok genişletmemiz lazım bizim. O yüzden birazcık yeterli olacak. Bizimki de haritayı genişletmek istiyor sana. Oha oldu mu nasıl dikti bana sanız? Ben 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 sandık arıyorum birinci dördüncü gün ayam hungur hungurun anasınız ee, saldırıyorum biraz az kanka Uğray Uğrayacağız. Benimki nereye gitti lan? Oğlum ben niye caps lock'la yazıyorum 2 saattir ya? Cüvet ya şey yap. Hadi bakalım ne yapabiliriz. Güneş kadranı yapamıyorum. Bu da kesilmiyor zaten. Bu mu? Abi. Ich Zihirli Mızra ee, Kurbanın Orada çıktı Hadi <laughs> açmasın kanka. İnşallah aç değilim der? Çünkü yani yemeğimiz yok. Tamam dur. Adamla yemek topluyoruz. Gece olmaz. çok az kaldı. Hadi bakalım ne olacak acaba? Allah ye. ne yaptım ya? ya adam soğudu benden artık. Rica. Bana niye vuramaz? Hadi be. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Şeren la ilahe illallah. A yazmışım yanlışlıkla ya. W S D yazdım. Merhaba. Ah, bu yüzük ve surat gizem. O. Eee Kuleden çıkıyor. O bir işe yaramaz kanka. Sadece şey etrafa aydınlatmakta ve geyi. E, merhaba. Neyse kolay ya. İlk başta sadece 3 tane geldiği için. O arkadaşımı rahat bırakın lan. Onu rahat bırakın lan. Ben. Hmm. Bende ne var lan? Morsel kolay kolay oldu. Bence gayet kolay oldu ya. Ama benim öyle bir yok. Yalama beni. Bir çuvala nereden bulabiliriz? Bir tane bile sandık yok haritada. Harita çok kötü ya. Sandık yok. Hattım en kötü gelişim de bu ya. Kürk mü? Hemen hemen efendim, hemen efendim ama orada niye ışık var? Yağmur yağdığında ne sözüyorum burada? Ya. Yani yağmur yağdığında yani yapacak hiçbir şey yok abi. Odun koyamıyorsun, bir tek şeylerle yetiniyorsun. Anladın mı? bu arada Kürt bulmaya gidiyorum. Kürt kürkü. Aa kömür. Aa. Ya yalama beni. Şurada olabilir. Mermi de var. Mermi var tüfek. Aha. Tamam işte Sen Senden deri çıkar. Çıkmadı. Burada kurt oluyor diye biliyorum. Bunların içinde. Yalana beni öyle. Gel, gelemiyorsun zaten. Doğru düzgün yürüyemiyorsun bile. de. Civata kapalı. Nasıl bir kelimeydi anasını ararım. Şuna, at. Şu Şimdi şuradan şey çıkacak. Kurt. Aynen. Ben o kurtu ez bir şekilde halledeceğim ve sandığımı açacağım. Hadi bakalım. İnşallah iyi çuval çıkar ya. Veya yani tüfek. İkisinden biri çıkarsa ben yaşadım şu anda. Benimki de oradan al. Evet. Arkadaşıma iyi balta götürüyorum. Al. İyi balta. Benimki iyi baltayı aldı. Beni yalamaz mısın? Gel bakalım gidelim. Yağmur yağmıyor bu arada. Şuna da mı lan? hala kürk kürkü yok. Merhaba. Bunu da atıyorum. Onların hepsini atıyorum. Ne yapabiliyoruz? Güneş kaldıranı yapabiliyoruz. Benimkuya orada balık tutuyor. Niye balık tutuyor acaba? Aa bir dakika biz yeterince geliştik değil mi? O zaman ben birazcık yemek yiyeceğim. Ondan sonra veledi kurtarmaya gideceğim. Ben önce hiç tek başıma yaptığımı hatırlamıyorum. Aa benimki balık tutuyor. Ne yapalım? O da yiyeceğim. Açım kimse bana bir şey diye. <laughs> o nasıl bir şey fırladı resmen. Neredesin? Neredesin? Gece oldu Allah'ım ya. Gece gece gitmeyeceğim ben. Tamam ileride. Ben sabah çocuk kurtaracağım. Ben sabah çocuk kurtaracağım. sen gelme sen evi koru sen evi koru evi bir yazman adam ya Allah bir yazamadım adam var ya ben sabah Ol. Tamam. Ben nasıl o yapayım. Bu Ve koşturmayacağım hiç. Böyle yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş. E ben hala fener almaya üşeniyorum. Yaptığım en yavaş gelişmeydi bu ha. Yani e beşinci gün hala benim eski çuvalım var. Üç tane eşyam var Allah'ım yarabbim. Delireceğim ya yani. Allah ne oluyor inanılmaz. sabah oldu? Tamam. O zaman hemen gidelim. Benim gittiğimi aç. Hadi bakalım. Çektim mızrağımı. Çektim mızrağımı. Gidiyor. Ben nereye gidiyorum? Yemek yemedim daha. Tüm yemekleri sömürdüğüme göre artık Sabah olasına daha 2 dakika var. Bence bayağı yüksek bir zaman. Hemen karşımda şu an lanetler. Hadi bakalım. Biz birkaç tanesini indirmiştik. Burada bir tek <laughs> Size alırım çok kolay. Ben şurayı kurtarırım. Burada Böyle... ilk olarak sandığı alacağım ben. Sandık inşallah güzel bir şey çıkar. Tamam. Tamam. Nasıl içinde bebek var şu an. Ne kadar garip hissediyorum. Al odunla yaşa sen bebek. Acaba bebek içeride ne yapıyor? Bebek. Bebiş. Berbiş. Berbiş ne anasız? nereye gitmiş? Evet. Havada duramadım. Kurtardım. Es çeriz mayonez patates burada es çeriz mayonez patatesi. O bir bir bakacağım ne kadar olmuş 23 dakika. Eyvallah. İkinci bebeğe mi gitsem? Bence de gideyim ya İkinci bebeğe. Kraker olana gidiyorum ben. Kraker oğlan'ı kurtarmaya gidiyorum. Ya benim götümü kim kaldırıyor ya ben tüm bebekleri kurtarmaya Yeter lan Yalan beni. Bak ya. Oç. Alın. Nerede lan bu? <laughs> ne jam yedim az önce köpekten. Sakın canım az. Sandık açmaya gideceğim. Buraya sandık ve depo pardon ne deposanız. Ee, alfa kurt. Harika. Alfa gerçekten nefret ediyorum ya. var. Aha geliyor. Bıcağımı çekeyim ben. Oh, çok vuruyor çok vuruyor. Vur kaç yapamam şu an. Oğlum kovalana beni babaanne. Adı lan. Kanka öldüm. Canlı canlandır beni arkadaşlar benimki canlandıracak beni hiç sıkıntı yok gel yanıma arkadaşlar benimki beni canlandır hiç sıkıntı yok yani kral ya. ben hareket etmiyorum sakın geleyim deme ümrünü sıkarım seni ölecek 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 olsun. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinize güle, güle güle diyorum. İyi oynadık. Hepinize güle güle diliyorum arkadaşlar. Belki çok sevmişsinizdir. Belki sevmemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Dur. Dur. Kanka. Neyse ben ay takımda yeni oynayayım. Orada size güle güle diyeyim. Böyle yatarak diyemem size zaten öyle bir şey. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir bu arada. Hepinize güle güle diyorum. Ve bay bay arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Diyecek bir şeyin var mı? <laughs> arkadaşlar belki bence çok güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsiniz. Ben niye hala tekrar bunu da NPC gibi ya. Neyse bay bay. Bizimki de Desin yine. Şöyle bir tane de SS alayım şöyle. Arkadaşımızın diyecek bir şey varmış. Hecel'e kanka. Aynen keçi. bize abone olun. Evet. Evet. Bunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olun diyecek. arkadaşlar. Abone olun. Neyse. Anladılar. Onu. Sıkıntı yok. bye ee, bay, bay. Aynen öyle. Bay bay.